Gecelerdedir rahmet. Gecelerdedir rahmet. Gecelerdedir nur. Gecesi olmayanın gündüzü de karanlık olur. Gecenin karanlığında nura gark olmayanların gündüzleri karanlık olmaktadır. Gecelerde iner rahmet. Gecelerde verilir hikmet. Gecesi olmayanların ağzına Allah hikmetli sözler de getirmez. Gecesi olmayanların amelinde Allah nur yaratmaz. Onların suretlerinde Allah nur yaratmaz. Geceleyin okunan Kur'an'ın tesiri gündüzünkinden çok çok daha üstündür. Çok çok daha üstündür. Nasıl ki Müzzemmil suresinde Allah Azze ve Celle Ya eyyuhel müzzemmil kumil leyle illa kalile. Ey örtüye bürünen peygamberim, ey geceleyin yatan peygamberim, ey insanların laflarından üzülmüş olan, kendisine bir sürü laf söylediklerinden ötürü üzülmüş, battaniyesini çekmiş, yatan, üzülen peygamberim. Yatma zamanı değil, üzülme zamanı da değil. Senin aleyhinde daha çok konuşacaklar kumilleyl. Geceleyin kalkacaksın, yatmayacaksın. Her üzüldüğün zaman böyle uyuyacak mısın? Onlar sana laf attıkları zaman moralin bozulacak mı bu şekilde? Görevini terk mi edeceksin? Geceleyin kalkacaksın, Rabbına divana duracaksın. Kumilleyle illa kalilen. Gecenin az bir kısmı hariç kalkıp namaz kılacaksın. Nısfehu, gecenin yarısı kadar. Evin kus minhu kalile, ya da biraz ondan azaltabilirsin. Evzid aleyhi, veya biraz daha arttırabilirsin ey Resulüm. Gecenin üçte biri, gecenin yarısı ya da gecenin üçte ikisi kadar ya da gecenin dörtte bir, dörtte ikisi ve dörtte üçü kadar. Gecenin biraz yarısından biraz az veya biraz daha fazla. Ey Resulüm, geceleyin kalkacaksın, Kur'an okuyacak, namaz kılacaksın. Ve rettilil Kur'an'ı tertile. Kur'an'ı tane tane ağır ağır okuyacaksın. Çünkü inna senulqi aleyke kavlen sakile. Çünkü biz sana ağır bir görev vereceğiz ey Resulüm. Senin vazifen hiç kolay olmayacak. Hem mizanda ağır olacak olan, her harfine sevap verilecek olan bir kitap verildi sana. Sana böyle bir vahiy gelecek. Her harfine sevap verilecek olan bir vahiy. Diğer taraftan yeryüzünde ağırlığı olacak olan bir kelime. La ilahe illallah kelimesi. O geldiği zaman yeryüzünde her şey alt üst olacak. Bütün putlar yıkılmaya başlayacak. Bütün kriterler değişmeye başlayacak. İnsanların ortaya koyduğu bütün değerlerin yanlışlığı ortaya, ortaya çıkacak. Kur'an gelecek, yeryüzünde ağırlığı olan bir kitap olarak bütün dünyaya damgasını vuracak. İnne senulqi aleyke kavlen sakile.
Nasıl ki orada Allah Azze ve Celle peygamberimize ve ashabına emrediyordu. Geceleyin kalkacak Kur'an okuyacaksınız tane tane. Şimdi işte o görevi yapan ehli kitaptan bazı kimselerin olduğunu söylüyor. Yazıklar olsun bize ki biz onlar kadar da olamadık. Yahudiyken, Hristiyanken Müslüman olmuş olanlar kadar da olamadık. Onlardan bazıları geceleyin kalkar Allah'ın ayetlerini okurlar secde halinde. Secde halinde secdeye kapanıp Rablerine yalvarır ve Rablerinin kelimelerini okurlar. Fakat bugün biz anadan babadan Müslüman olduğumuz halde, yıllardan beri Müslüman olduğumuz halde geceleyin kalkıp Kur'an okumayı terk ettik. Manayı anlamak üzerinde kafa yormadık. Geceleyin kalkıp da kafa yormadık, uykularımızı bölmedik. Ondan ötürü de Allah Azze ve Celle Kur'an'ı anlamayı nasip etmiyor bu, bu insanlara. O ehli kitabın içerisinden böyleleri var ey iman edenler. Siz onlardan daha da ötede olmalısınız ey iman edenler. Siz yıllardan beri Müslümansınız. Siz hiçbir zaman Allah'a şirk koşmadınız. Siz başından beri bu kitabın Kitabullah olduğunda şüphe etmediniz. Neden? Neden onlar kendi kitaplarını, yanlış kitaplarını bıraktılar, iman ettiler? Siz ise iman etmiş olduğunuz kitabı okumuyorsunuz. Allah Azze ve Celle iman edenlere sesleniyordu bu şekilde. Bir taraftan ehli kitabın içinden böyle olanları överken, onların hepsini aynı kefeye koymamızın caiz olmadığını bize söylerken, diğer taraftan müminleri de ikaz ediyordu. Siz de böyle olacaksınız. Böyle olmadığınız takdirde hakiki imanla iman edemeyeceksiniz. Rabbinizin kitabını geceleyin okuyacaksınız, daha iyi anlayacaksınız. Müzzemmil suresinde de buyurulduğu gibi gece okuyuşu daha etkili, daha tesirli. Gündüzleyin seni alıkoyacak işlerin var ey Resulüm. O yüzden geceleyin kalkıp oku ki daha iyi anlayasın. Allah Resulü sabahlara kadar Kur'an okuyordu. Hatta kafirlerden bazıları peygamberimizi dinlemek için geceleyin geliyor. Ev, Peygamberimizin evinin etrafında kendilerine yer ediniyorlar ve sabaha kadar Efendimizin okuyuşunu dinliyorlardı. Gündüzleyin onun okuyuşuna engel olmak isteyenler, gündüzleyin insanların onu dinlemesine engel olanlar, merak ediyorlar, dayanamıyorlar Kur'an'ın lezzeti karşısında. Dayanamıyorlar ve geliyor sabaha kadar dinliyorlardı. Ebu Cehil gibiler, Ebu Sufyan gibiler, Ahnes, biz, Ahnes bin Şureyk gibiler geceleyin geliyorlar, sabaha kadar dinliyorlardı Resulullah'ı. Sonra birbirlerini görüyorlar ve utanıyorlardı birbirlerinden. Sözleşiyorlardı, bir daha gelmemek üzere anlaşıyorlardı. Ertesi gün yine dayanamıyor, geliyorlardı üçü de.
Ertesi gün yine geliyorlardı. Üçü de üç gün üst üste, üç gece üst üste geliyorlardı. Kur'an'ı okuyan Allah Resulü olunca etkili oluyordu. Muhlis insanlar Kur'an okuduğu zaman etkili oluyordu. Resulullah Resulullah olduğu halde, ağzından çıkan her kelime hadis olduğu halde, yine de Allah Resulü bile tebliğ ederken Kur'an'la tebliğ ediyordu. Yazıklar olsun Müslümanlara ki bugün Allah'ın kitabını terk etmişler. Resulünün hadislerini terk etmişler. Başka başka fikirler ve kitaplar peşinde koşuyorlar. Allah'ın kitabına götürmeliydi bütün kitaplar. Resulünün sünnetine götürmeliydi bütün kitaplar. Fakat heyhat gelin görün ki engel olmaya başladı kitaplar. Allah'ın kitabının ve Resulünün sünnetinin önünde engel olmaya başladılar. Gündüzün kalabalığı içerisinde, sesi gürültüsü içerisinde Kur'an'ın lezzetine erişemiyorsunuz. Ondan dolayıdır ki Kur'an okuma ihtiyacı da duymuyorsunuz. Nasıl ki namazlar hızlı kılındıkça lezzet alınmaz oldu. Kur'an da öyle hızlı okundukça lezzeti alınmaz oldu. Namazı yavaş kılanlar lezzetini aldıkları gibi Kur'an'ı tane tane okuyanlar, geceleyin okuyanlar, secde halinde okuyanlar, Rablerine yalvara yakara okuyanlar, işte onlar Kur'an'ın lezzetini alabilirler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapıyor. Ashabı da öyle yapıyordu. Her ne kadar secde kıraat mahalli değilse de, secde dua mahallidir. Secde tesbih mahallidir. Secdede dua edilir. Secdede Allah zikredilir, tesbih edilir. Secdede Allah'ın ayetleri Kur'an okumak niyetiyle okunmazsa da, fakat namazın namaz içerisinde bu böyle. Mesela namaz kılarken secdedeyken Fatiha okuyamazsınız. Çünkü esas itibariyle secde dua mahallidir. Esas itibariyle tesbih mahallidir. Ondan dolayı orada yapılması gereken şey Allah'a zikretmek, Allah'a dua etmek. Ama Kur'an'dan dualar okursanız hem Allah'ın ayetlerini okumuş hem de duada bulunmuş olursunuz. Onu okurken Allah'ın bize öğretmiş olduğu duayı dua ile dua etmek niyetiyle okuyacaksınız. Kıraatte bulunmak niyetiyle değil, duada bulunmak niyetiyle. Ama yine de secde halinde Allah'ın ayetlerini okumak isterse insan, duanın dışında, dua ayetlerinin dışında Allah'ın ayetlerini ayet olarak kıraat niyetiyle okuyacak olursa, öyle okumak isterse namaz dışında secde halinde onu okuyabilir. Secdeye kapanmış olarak Allah'ın ayetlerini okuyup gözyaşları akıtabilir oradan.
Gecelerdedir rahmet, gecelerdedir nur. Gecesi olmayanın gündüzü de karanlık olur. Gecenin karanlığında nura gark olmayanların gündüzleri karanlık olmaktadır. Gecelerde iner rahmet, gecelerde verilir hikmet. Gecesi olmayanların ağzına Allah hikmetli sözler de getirmez. Gecesi olmayanların, gecesi olmayanların zihnine Allah hikmetli fikirler getirmez. Gecesi olmayanların amelinde Allah nur yaratmaz. Onların suretlerinde Allah nur yaratmaz. Geceleyin okunan Kur'an'ın tesiri gündüzünkinden çok çok daha üstündür.